Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bundan önceki videoda bir Arap vardı. İnmişti çatıya, hala orada duruyor. İşte burada yerinden kıpırdayamıyor. Bu videoda onu indirmeye çalışacağız. Ali kahvaltıya indi. Ben tek başıma kaldım burada. Bizim maşallah hala uçuyor. Rüzgar olmasına rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne kadar çekebiliyorum bilmiyorum. Bakalım bu arabayı yakalayabilecek miyiz? Aç olsaydı yeme bakar da muhtemelen gece kalmış. Gece kalmış da niye gelmiyor? Ali kendisi az önce zaten itiraf etti. Kuşları çok doyurdum, kuşlar yeme bakmıyor diye. Yanına kuş çıkarayım ben en iyisi. Kurudunuz mu kızlar? Ha, yanında kuş var bizim. Yatıyor bir tanesi. Şimdi yavrular da var. Rüzgar var. Düşerler diye korkuyorum. Heh. İki tane kuş çıksın yanına. Onlar gelirken belki gelirler. Şu Arap. Eyvah. Bayağı bir ürkeğe benziyor. Zaten kalksa bir daha inmez herhalde. Çünkü rüzgar var. Dün Aytaç'ın getirdiği tiplerin kanadını açmıştık. Dönek yakalarken bir tanesi gitti. Bakalım arkadaşlar, bu çok kepçeli mi ya? Ama kepçeden de kafayı nasıl dikti? Kepçe lafını duyunca kafayı dikti. Atmaca da dolanıyordu. İnşallah bizim Mardin'in başına bir şeyler gelmez.
Yem attım biraz. Açtı Ali'nin helal yeminden yesin de açtığı aklına gelsin diye. Evet arkadaşlar, videolarımıza yeni denk gelen arkadaşlarımızdan özellikle ricam kanalıma abone olmalarını, destek olmalarını, yorumlarda fikirlerinizi yazmanızı, like atmanızı rica ediyorum. Gerek kaçağın nasıl olduğuna, yakalarken yaptığımız hatalar veya hoşunuza giden şeyleri yazarsanız yorumlara biz de emeğimizin birilerine ulaştığını anlamış oluruz. Daha istekli video çekeriz, öyle söyleyeyim. Böyle havada kalmasın yaptığımız şeyler. Yani hatamız varsa da yazın. Veya en çok şu hoşuma gidiyor. O şekilde ne olduğunu yazabilirsiniz. Yazın ama ne yazarsanız yazın. İstersen şiir, şarkı yazın. Önceki videoyu izlemeyenler için bir not. Bunu Ali kendi yavrusu zannetti. Bana dedi ki yavrular uçuruyorsun kaçacak. Ben dedim kuş uçurmadım. Sonra baktık ki bu kaçak geldi çatıya indi. Ama oradan buraya inmedi. Şuraya sehpayı bırakayım. Şuraya çıkayım, kepçeleyeyim. Yapabilir miyim? Giderse de gitsin ha. Yapalım böyle arkadaşlar. Bir çılgınlık yapalım arkadaşlar. Kuşlar da dışarıda. Desem ki kuşlar içeride. Ne yapayım lan? Zemini hazırlayalım. Tam şu arada. Tam şu arada. Yetişirim herhalde ben oradan. Kepçeyi görür görmez kaçar bu ya.
Böyle bir çılgınlık yapayım arkadaşlar. Şuraya çıkayım. Kuşu görmeden kepçeyi atayım aniden. Giderse de gitsin. Ne diyorsunuz? Alabilir miyim sizce? Dedesem mi? Kuş hep buraya bakıyor. Biraz, biraz o tarafa baksa. Kepçe neredeydi? En son Ali kuşu aldı. Ha, şuraya saklamış. Şimdi kamera açısını kullanmak için. Herhalde çekiyordur orayı. Aynen çekiyor şu an. Haydi bizim kuş gitti oraya. Şansımı deneyeyim. Bir bol yem atayım. Kuşa göstere göstere yem atıyorum. Gelmesen ben kepçeleyeceğim seni dostum, ona göre. Yeme tepki vermeye başladı. Rüzgar da çok. İnşallah çekiyordur orayı şu an. Kamerayı yerleştirdim. Ha, kuşlar doyacağı kadar iyice doydu zaten. Bak rüzgara baksana, kuş nasıl iniyor. Hadi gel. Evet, bakıyor. Aha, arkasını döndü. Yem yiyor. Bizim kuşlar kepçeyi görünce kuşlar. Kuş nerede göremiyorum ki. Ha, şuraya gitmiş. Kepçeyi aldım arkadaşlar. Tam gidiyorum, kuş şu tarafa gitmiş. Şurada. Eyvah. Kuş uzaklaştı ya. Yoksa dalacaktım kepçeyle. O inecek.
Kamerayı elime alayım da. Şimdi o sandalyenin hizasına gitti değil mi? Tüh, sırtını dönmüştü. Tam gidiyordum oraya gitmiş. Ali gelmeden şunu bir yakalasam da karizmayı çizdirmesem. Lan dünyanın yemini attım, yem parası kadar etmezsin ya. Hadi gel. Bak gelmezsen darılırım ha. Şşt, gel Ali'nin helal yemine gel. Bak banyo var. Yem var, su var, ilaç var. Daha ne olsun lan? Benim evimde böyle banyo yok. Lan ben o sehpayı siz iş göresiniz diye mi koydum oraya? Şerolar. Kuş kümesin üstüne indi arkadaşlar. Ben şuraya bir yere saklanmıştım. Şu an kuşların içinde. Şu an kuşların içinde hangisi? En şu galiba. Beyaz çık oradan. En azından kümesin üstüne indi. Şimdi yakalayayım da gideyim ya. Yakalayabiliyorsak. Evet, kaçağımız bu. Geldi indi. Demek ki ben buradayım diye inmiyormuş hayvan. Evet, rengi mat bizimkilere göre. Bizimkiler yanındaki kuşlarında gördüğünüz gibi daha siyah. Rengi mat. Bakalım. İndirip kümesin içine sokabilecek miyiz arkadaşlar? Like totemi yapalım. Şu uca İnşallah rüzgar var, kuşlar da gitmemiştir. Evet arkadaşlar, burada kamerayı ayarlayacağım. Kepçeyle almaya çalışacağım. Fakat kameranın açısını çok iyi ayarlayamamışım görmediğim için. Oradaki pencerenin mermerine koymuştum. Ama yine de Vay çakal, fileyi gördü. İşte arkadaşlar. İnşallah çekebilmişimdir. Hep Ali yakalayacak değil ya böyle. Biraz sonra çıkaracağım bunu. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Fileden çıkarmam gayet kolay oldu. Çünkü tekniği biliyorum. Bizimkiler gibi acemi değilim. Kanadını yeni açmışlar banttan. Biz de dün açtık, bu şekil kaçırdık. Birileri de bizim gibi kanadını yeni açmışlar, kaçırmışlar. Bize hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kuşa benziyor. Ali önce kendi yavrusu zannetmişti. İnşallah çekebilmişimdir. Kamerayı oraya yönlendirdim ama yakalama şeklim çıktı mı çıkmadı bilmiyorum. Çekemediysem de canımız sağ olsun. Ne diyelim arkadaşlar? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.